Merhaba arkadaşlar, Şok Spor TV 1903 kanalıma hoş geldiniz. Beşiktaş Alanyaspor maçının ardından sizlerleyim. Beşiktaş Alanyaspor'a 3-1 <clears throat> yenildi. 4 de olurdu, 5 de olurdu.
Yaşadık oyunculuğumuzda. Son iki hafta
Yani bu takımı kim bu hale getirdiyse, bu oyuncular kim transfer ettiyse
başladıktan sonra son 16. haftada
Allah'ından bulsun diyorum.
7. sıradan 17 puan geride kalmak.
Yani daha ağır konuşacağım da şu an yani ceza alırım diye korkuyorum.
Düşünmesi gerekiyor. Oyuncular yani
Allah'ından bulsun. Allah kendini sabaha çıkarmasın diyorum.
diyoruz ya, evet hoca değişikliği yine
Yani bu Beşiktaş'ın parasını boşa harcayanların yani ne diyeyim gırtlağından gelsin diyorum.
olmayan
Boğazından gelsin diyorum.
fiziksel olarak
Yani daha ne söyleyeyim bilmiyorum.
takımı ayağa kaldırmak kolay.
Ya bir oyuncu da yani oynar ya. Ya Alanya'dan da mı kötüsün kardeşim ya? Alanya'dan da mı kötüsün ya?
Olan olaylar, oyuncuların kadro dışı kalmaları var.
Hele ilk yarı.
Sonra
İlk yarı Alanya sanki Alanya kendi evinde Alanya Beşiktaş, Beşiktaş sanki Alanya orta sıralarda küme düşmemeyi oynuyor.
sakat oyuncu
Sanki Beşiktaş Alanya top çeviriyor, kafasına göre oynuyor.
olması gereken söylenecek çok fazla
İleri çıkıyor. Biz hiç topu alıyoruz.
söyleyeyim. Yani
15-20 saniye sonra tekrar rakibe veriyoruz. Rakip kaleciye dönüyor. Kaleci yanındakine, yanındaki ona. Adamlar ayağında oynattı biz ilk yarı. Resmen uyuttular. İkinci yarı 5-10 dakika biraz kıpırdadık. 2-3 tane kol kaçırdık.
kötü olabilir, işler doğru gitmiyor olabilir, seyirci gösterebilir ama her oyuncunun eksikliği vardır.
Onun dışında bir şey yok. Muleka. Amartey. Amartey yani topçusa bilmiyorum yani.
Sahaya çıkıp formanın gerektiğine
Biz bu futboldan anlamıyoruz o zaman. Yani biz de oynadık amatörde şunda bunda.
profillerine baktığı
Amartey topçu mu ya? İki golü kendinin yüzüne yedik.
formayı
1-0 kendinin hatasından golü yedik. 1-1 oldu.
bir kere daha ifade edeyim.
Muleka iki tane şans ayağına geldi. Vurup atamıyor.
Ya bu kadar, bu forma bu kadar ucuz olmamalı.
İki tane yani şans ayağına gelmiş adamın topa vurmaya mecali yok ya.
Büyük bir camia var. İşte insanların
Sayın Başkan da seçimden önce diyor Amartey'i sorduk, soruşturduk. Yurt dışından, Fransa'dan iyi referanslar geldi. Amartey iyi futbolcu şöyle böyle.
bu kadar
Al o zaman başkan yanına al o zaman bunu.
bir şey alıp o mücadeleyi sürdürebilme
Yani yanlış kişiler kadro dışı kalmış bu takımda.
taraftara
Amartey'miş, Mulaka'mış, Tayfun'muş, Onur'muş, Hacı Ahmedoviç'miş. Ya bunları da bırakın ya. Ya bu takım ikinci yarı var ya, altyapıdan gelen oyunculardan oynatın ya.
bireysel hatalar futbolun içerisinde var.
Vallahi ya. Küme mi düşecek, şampiyon mu olacak?
Beşiktaş takımı hem kötü
Komple gönderin bu takımı. Altyapıdan gelen oyunculardan sezon sonuna kadar devam edin ya. 10. mu olayım, 5. mi olayım, kaçıncı oluyorsan ol. İki top çeviremez mi bir takım ya? Ya Alanya'dan da mı kötüyüz ya?
Alanya adamlar nasıl top oynuyor <clears throat> bizi izliyorum. Yani televizyonu kırpmadığım kaldı ya. O kadar sinirliyim ki. Kusura bakmayın, biraz iyi sinirlendim. Ya ilk yarı ile ikinci yarı tamam gene biraz oynadık. İlk yarı ya adamlar sanki biz küme düşmemeye oynuyoruz. Bir puan bizim için çok iyi. Alanya öyle bir top oynuyor ki. Ya Rıza Hoca sen de yani kaç hafta oldu? Bir ay oldu neredeyse yani. Bir ayı da geçti belki. Ya tamam oyuncular bu kadar da hepsi kötü de tamam da ya sen de takıma bir katkı sağlarsın, bir faydan olur. Senin de bir faydanı görmedik hocam. Kusura bakma da yani. Yok ben böyle yaparım, yok şöyle yaparım, yok gençlere şans veririm. Hani sen de koltuğunu kaybetmeyeyim diye iki maç kazanayım diye gençleri de oynatmıyorsun. Yani Muleka'da ne varmış bu Muleka'da, Amartey'de? Yani altyapımızda bizim defans oyuncusu yok mu? Maç 1-0, topu kaptırın, adama verdi, adam geldi golü attı 1-1. Maç 1-1, bastırıyorsun, 2'yi belki bulacaksın son 5-6 dakika. Topu gene kaptırdı Amartey, 2'yi yedik. Ondan sonra zaten 3 oldu. Topa vuran yok. Tayfur sonradan oyuna girdin. Oyuna girerken öyle bir koşuyorsun. Oyuna girdin, koşma durdu. Bir topu kontrol edemeyin. Ya bunların hiçbiri de Beşiktaş'ın futbolcusu değil. Bunların hiçbirisi de Beşiktaş'ın futbolcusu değil. Buradan yani ben yönetime sesleniyorum. Bunların hepsini göndereceğim. Kimsenin gözünün yaşına bakmayacaksın. Hepsini göndereceğiz. Sezon sonuna kadar kardeşim. Altyapıdan oyuncularla devam ediyoruz de. 5. mi oluyorsun? 10. mu oluyorsun? Hiç yoktan gençlerde bir gene biraz bir şeyler var. Belki koşarlar, mücadele ederler. Bunlarda o da yok ya. Taraftar yine bağırmaya başladı. Formayı çıkarın, nokta nokta gidin diye. Doğru söylüyor taraftar. Bu kadar da olmaz ya. Ya biz Alanya'dan da mı kötüyüz? Bir ne oyun anlayışımız var, ne ileride top. Ya iki top, üç top çeviremiyoruz. Ya Alanya'ya izliyorum şöyle maçı. İlk yarı özellikle arkadaşlar. Alanya top çeviriyor. Hücuma çıkıyor. Çıktığı zaman da etkili çıkıyor. Bize bakıyorum. Bir telaş, bir beceriksizlik.
Top 15, 20, 30 saniye ayağımızda kalıyor, kalmıyor. Geri rakibe veriyoruz. Geri koş. Onun peşinden koş. Ya bu kadar da olmaz ya. İnsan biraz aldığı paranın hakkını verir ya. Ya zehir zıkkım olsun bu aldığınız paralar size. Zehir zıkkım olsun bu aldığınız paralar size. Ne diyeyim yani, bu takımı kim bu hale getirdiyse, bu transferleri kim yaptıysa Allah'ından bulsun diyorum. Bu kadar da olmaz. 16 maç oynadı. 16 maçta 6 mağlubiyet. 16 maçta 6 mağlubiyet olur mu bir büyük takım ya?
Profilleriyle daha iyi takım yaptı.
Rıza hocam sen de yani gelmeden önce yok ben iki hafta da olsa 3 hafta da olsa gelirim. Yok şunu yaparım, yok bunu yaparım. Ya hocam senden de bir şey göremedik. Kaç hafta yani 4-5 maça çıktın. 5-6 maça çıktın yani. Hocam sende de bir futbol gelişmesi hiç göremedik. Takımda bir gelişme yok. Bu oyuncular tamam hepsi bu kadar mı kötümüş? Gençlerden oyna, bir şeyler yap. Ya hiçbir şey yapamayın, defans yaparım. Ne hale gelmiş şu Beşiktaş ya. Bu yönetim de yani bir an önce acil kararlar al. Bu taraftar, bu kongre üyeler sizi boşuna seçmedi. Yani bir şeyler yapın artık. Bu taraftarı bu kadar yani deli etmeye, sinir krizi geçirmeye zorlamayın yani, yeter artık. Şimdi devre arası göreceğiz bakalım. Vallahi ya. Bu kadar da olmaz ya. Bir takım bu kadar da kötü olur mu ya? Ya kötü oynarsın. Gününde olmazsın. Ya koşamaz mısın ya? Ya bir futbolcu koşar ya. Biraz koşarsın, mücadele edersin. Muleka. Ya bu Rıza Hoca bu gelen <clears throat> Muleka'yı oynatıyor, gelen oynatıyor. Bu Muleka'da yani ben mi futboldan anlamayayım, ben mi bilmeyeyim? Bu Muleka'da ne varmış yani bu kadar ne varmış? Adam bir topu kontrol edemiyor ya. Bu kadar da olur mu? İki tane şans ayağına geldi. Topa vuramıyor. Bomboş. Vursa golü atacak. Ya topu neredeyse denize gönderecek. Stadın dışına. Bir pozisyonda yine topa önüne geldi. Vuramadı topa. Gelen topu kenarda kanatta oynuyor. Gelen topu kaybediyor. Bir tane olumlu bir yaptığı bir şey yok. Amartey'miş, Muleka'mış, Tayfur'muş, Onur'muş, Hacı Ahmetoviç'miş, Salih'miş. Bunlardan olmayacak. Rebiç'miş, şumuş, bumuş yok.
Çık gençlerden oyna. Yeniliysen de gençlerden yenil kardeşim. Bugün Rıza Hoca çık gençlerden oyna. Hiç yoktan gençlerden oynadı, yenildidir taraftar. Ne diyeyim ne söyleyeyim ya. Vallahi çok sinir olduk ya. Bu kadar da olmaz ya. Ne hale getirdiler ya. İnsan biraz mücadele eder, koşar ya bir şeyler yapar ya. Elindeki maçı veriyorsun. Gerçi Alanyaspor hak etti yani. İkinci yarı tamam Beşiktaş'ta iyi oynadı. Yani onları atsaydı, beceriksiz olmasaydı bazı futbolcular 2-3-4 olurdu. Alanya mı ikinci yarı 2-3 pozisyona girdi attı. Sen ne yaptın? Sen hiç boşa. Söylenecek başka da bir şey yok. Çok sinirliyim. Destek olursanız arkadaşlar, videoları beğenirseniz, abone olursanız kanalıma sevinirim. Yine böyle arada videolar atacağım. Sağ olun, var olun.